İnternetten Samsung'un M beş otuz iki inç, e, smart monitörünü aldım. Şimdi bu monitörü alma sebebimin, e, ana, e, sebebi, e, Samsung otuz iki inç televizyonların çok pahalı olması. dört bin lira civarındaydı. Ve bu televizyonlar üzerinde yine smart özellik de gelmekteydi. Ekstradan da uydu özelliği bulunmaktaydı. E, yani fiyatı çok yüksekti. Bunun alternatifi olarak bu smart monitörü aldım. Smart monitörde zaten smart televizyonun tüm özellikleri mevcut olmakla birlikte fazladan özellikleri de var. Eğer ki televizyon kanallarını izlemek istersem uydu üzerinden, bunun için ekstradan H D M I A R C bağlantısından bir uydu, Full H D uydu bağlamak suretiyle televizyon kanallarını da izleyebileceğim. Peki bunun bana maliyeti ne? bin yedi yüz on iki liraya hepsi burada nokta com'dan aldım. Şimdi bin yedi yüz on iki liraya gelen bu monitöre ortalama yüz elli iki yüz liraya alacağımız bir Full H D uydu alıcısıyla birlikte totalde biz bu televizyonu bin dokuz yüz lira gibi bir paraya mal etmiş olacağız maksimum. Yani bin dokuz yüz liraya böylelikle seksen iki ekran bir televizyonumuz, smart Samsung televizyonumuz oluşacak. Aynı zamanda bu Samsung'un seksen iki ekran yani otuz iki inç, e, televizyonlarından çok daha ince, çok daha kibar bir televizyon. Mevcut piyasada alabileceğimiz otuz iki inçlik bir Samsung televizyonun çerçeve, kanal çerçevesi, şu kenarlardaki çerçeveler daha yüksek olacaktı. Her halükarda karlı ve mantıklı bir iş yaptığımı düşünüyorum. Full H D olması, sekiz milisaniye tepki süresinin olması, aynı zamanda altmış hertz desteğinin olması bunu oyunlarda da kullanabileceğimi gösteriyor. Hem oyun için, hem gerekirse PlayStation için, hem de aynı zamanda televizyon olarak kullanabileceğim bir monitör olmasından kaynaklı olarak aldım. Tavsiye eder miyim? Tabii ki tavsiye ederim ama bu fiyattan alırsanız, üzerinde de bir daha ekstradan uydu alıcı alırsanız, ki yeni uydu alıcılarda hem uydu tuşuna bastığınızda monitörü de çalıştırmakta ki onun dışında zaten bu smart monitörün H D M I A R C bağlantısı olduğundan uyduyu çalıştırdığınız anda bu monitör de kendinden çalışacaktır. Bununla ilk defa burada kutu açılımını da yapalım. Şu şekilde faturaları şöyle açalım. Kutusu ezilmeden geldi. Ben bunu şu an için mutfakta kullanacağım. İlerleyen zamanlarda yatak odasına ya da oturma odasına da alabiliriz. Bu şekilde takiplerini çıkaralım.
Gayet ince, zarif bir monitör. Zaten bununla ilgili daha önce bu monitörü alıp YouTube'a koyan arkadaşların yorumlarından, onların incelemelerinden esinlenerek aldım. Tabii teknik özelliklerine de baktım. Teknik özelliklerine de baktığım için içime sinerek aldığım bir monitör. Gayet ince. Yani şu kalınlığı yandan şöyle profilini göstereyim size. Neredeyse hiç yok gibi. Eğer Samsung'un seksen iki ekran bir televizyonunu alsaydım şu kalınlıkta bir kalınlığı olacaktı. on santim önde olacaktı. Ama gördüğünüz gibi çok ince. Yani ben bunu şey üzerinden de, yani uydu kullanmadan da internet üzerinden de online kanalları izleyerek de kullanabilirim diye düşünüyorum. Gayet güzel. Küçük bir panel. Yani şimdi uydu alıcısı olsaydı bunun üzerinde dört bin T L ödemiş olacaktım. Ve bu kadar ince bir çerçevesi de olmayacaktı. O yüzden bunu almak, televizyon olarak kullanmak, bir monitör olarak kullanmak tabii ki çok çok iyi. Ha, bu monitörü alıp da oyuncu monitörü olacağım, ben profesyonel oyunlarda kullanacağım diyorsanız, profesyonel anlamda oyuncuysanız bu monitör işinizi görmez. Çünkü ekran tarama hızı ve tepki süresi yeterli oranlarda değil bir oyuncu için. Ama benim gibi orta halli bir oyuncuysanız, genelde F P S oyunları tek başınıza oynuyorsanız, online oyun oynamıyorsanız, turnuvalara katılmayacaksanız ki fazlasıyla bu monitörde işinizi görecektir. Yani çok amaçlı, tam bir fiyat performans ürünü. Şu şekilde arka bağlantıları da şurada H D M I A R C bağlantısı var. Normal H D M I ikinci bir bağlantı var. U S B bağlantıları var. Bu U S B bağlantıları üzerinden media player olarak çalışmakta. iki yüz yirmi volt normal girişi şurada. Kendi üzerinde, e, adaptörü mevcut. O da kasa içerisinde gömülü. Arka tarafında duvar bağlantı noktaları mevcut. Şuraya görüldüğü gibi ayağını, standını takabiliyorsunuz. Ama ben buna duvara montajını yaptıktan sonra kullanmayı düşünüyorum. Yani, e, şeyleri de elektrik tüketim değerleri de çok düşük bir cihaz. Çok kibar. Şöyle içerisinden kumandası da çıkmakta. Evet. Bakıyoruz. Şu poşetini şöyle kenara aldıktan sonra kullanıcı kılavuzları, garanti belgesi, klasik hemen hemen her kutudan çıkan. Fakat bizim hiç okumadığımız kullanım kılavuzları her zamanki burada. İki adet pil göndermişler. Şöyle Bexel marka.
H D M I kablosu. Yaklaşık olarak şöyle bakalım, bunun uzunluğu da H D M I kablosunun ne kadar? Yaklaşık olarak bir buçuk metre uzunluğunda H D M I kablosu. Güç kablosu. Şu şekilde göstereyim. Kablolar gayet esnek, güzel yani. Kaliteli Samsung'un. Bu ayak stand, stand var burada. Evet. Smart T V'nin kumandası. Yani şu şekilde pilleriyle birlikte kullanacağız. Gayet güzel. Standını demirden yapmışlar, ayak standlarını. Bu da tabii böyle büyük bir monitörün devrilmemesi için son derece elzem. Plastik olsaydı ağırlık merkezi sağda solda dağılacağı için dengesizliklere sebep olacaktı. Ayak bağlantı vidaları çıkmakta. Şurada metal ayağı ve enerji sınıfı A plus olarak görünmekte. Şu anda online olarak Wi-Fi bağlantısından televizyon kanalı izliyorum. Yani illa uydu almanıza da gerek yok. Kanalların kendi sitelerine internet browser'dan bularak işte T R T canlı izle, A T V canlı izle linkleri üzerinden kendi kurumsal sayfalarından bu şekilde istemek istediğiniz kanalları da izleyebilirsiniz.
Yurt içinde terör örgütüne yönelik Eren operasyonlarında yeni bir safhaya geçildi. Eren Kış operasyonlarının ilki Şırnak kırsalında başlatıldı.
Gayet de net Full H D görüntü vermekte. Tabi bu internet hızına bağlı olarak değişebilmekte.
Eren bir Esler Dereler operasyonu kapsamında Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat ve güvenlik korucuları araziye indi.
Rahatlıkla uydusuz da televizyon olarak kullanılabilecek bir monitör. Şimdi duvara montajını da gerçekleştirdim. Yani bu şu anda uydu bağlantısı yok. Menüden girip buradan Netflix bağlantınız varsa filmler izleyebilirsiniz. Yani onun dışında işte diğer film oynatıcıları var. Prime Video, Apple T V, YouTube. YouTube hızı bağlantısı çok yüksek yani. Çoğunlukla YouTube'dan filmler de izleyebiliyoruz. Özellikle eski Türk filmlerini.
Aslanı birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah, boyu on metre.
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya! On metre değilse de
İnternet hızı gayet iyi. Ben burada birkaç tane browser'a şeyleri kaydettim. Girdiğim yerleri. Şu şekilde. İşte he, işte film cehennemi falan diye. Yani oralardan da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Film izleyebilirsiniz örneğin. Şöyle yapalım. Mesela Kanal D'nin, A T V'nin online kanalları, T R T Çocuk. Yani uyduyu kullanmanıza pek gerek kalmıyor.
Şu şekilde bu şeyler online film sitelerine tıklayıp açabilirsiniz. Yani tavsiye ederim. Mesela ne var? Hızlı ve Öfkeli var. Türkçe dublaj. Şimdi online olarak bir film açtım bu sitede. Şu tuşa bastığımızda full ekran oluyor. Yani full ekran olup filmi de rahatlıkla izleyebilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Benim mutfakta genelde yani yirmi beş ses seviyesi rahatlıkla işimi görmekte film esnasında, ama normal çizgi film izlerken vesaire sesi iyice kısmak zorunda kalıyorum. Çünkü gayet güçlü bir hoparlörü var. Ya bunun dışında aynı zamanda Justin T V üzerinden e, maçları da izleyebilirsiniz. Browser üzerinden. Yani güzel. Tavsiye ederim. Uyduya hiç gerek duymazsınız muhtemelen. Tabi burada internet bağlantı hızınız da önemli yani. Bağlandığınız site de önemli. Bu şekilde. Yani duvara da monte ederek çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir televizyon.